Hatice stüdyomuzda. Hatice aslında 24 saattir neredeyse daha kendini güvende ve iyi hissediyor, değil mi? Senin kendi ailen nerede yaşıyor? Ya Giresun'da, onlar uzaktalar.
Giresun'da bulunca.
Çünkü ailenden kimse gelmedi.
Yok.
Uzakta oldukları için mi?
Evet.
Hoş tabii, gelmek isteyen olursa biz her türlü ulaşımı sağlıyoruz. Ama kendi hayatları da var. Bu arada kızının şekeri çok yükselmiş. Doğru değil mi Yılmaz?
Efendim?
Oğlunun şekeri çok yükselmiş.
Evet, 390 bugün. Yani bir an evveli, çünkü her akşam eve varıyorum, camdan bekliyor ki anan arkamda olmadığı zaman, göremediği zaman yüzün kuyu yapıp yere yatıyor. Yani bir an evveli annesinin ona ulaşması lazım.
Oğlunla ilişkin nasıl?
İyi.
İyi. Dertleşir misiniz?
Yok, pek konuşmayı sevmeyiz biz.
İkiniz mi konuşmayı sevmezsiniz?
Yok, o da sevmez, ben de sevmem. Pek. Hı.
İnsanın dili sustuğunda kafası konuşurmuş. Şimdi normalde susuyorsun ama mesela kafanın içi hiç susmuyor. Deriz ya bazen, bir sussa ya, olur mu size de? Ay benim de ne konuşuyor adam. Bir de bağlantı da yok. Oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor. Senin de öyle mi? İkiniz yan yanasınız ama mesela kendi adına senin de kafanın içi çok konuşur mu?
Çok konuşur benim. Çok derin düşünürüm ben.
He?
Çok derin düşünürüm inceden.
Derin düşünüyorsun. Deriz ya, susmuyor. Susmuyor kafanın içi.
Yok, susmuyor.
İnsan onu susturmak istiyor. Aslında o kafamızın içinden geçenler de öylesine düşünceler değil. Bizim çözmemiz gereken sorunlar. Biz sadece onları duymazdan geliyoruz. Onları duyduğumuzda, o sorunları çözmeye başladığımızda aslında ki her sorunu çözdüğümüzde o ses azalıyor. Senin en çok hangi konuda kafanın içi konuşuyor?
Yani her konuda konuşur benim.
Hı?
Her konuda konuşur.
Her konuda konuşuyor. Ne bileyim, günlük ev işleriyle ilgili mi, düzenle mi ilgili, yemekle mi ilgili, unutmaman gereken şeylerle mi ilgili?
Yani her şeyle konuşurum.
Her şeyle ilgili.
Ki
Sana seninle ilgili şeyler söylüyor mu?
biraz.
Ne diyor mesela?
Yani hadi şunu yap, bunu yap, ne yaparsın? Yani karar veremiyorum bazen.
Aslında kafanın içindeki ses sana diyor ki Hatice artık sen bir karar ver. Hatice neyle ilgili karar verecek? Hayatına aynı şekilde devam mı etmek istiyor Hatice? Yoksa Hatice artık kendi yaşamıyla ilgili ipleri eline mi alması gerekiyor?
En çok kimden korkuyorsun? Kimin varlığı seni rahatsız ediyor?
Özgür abi
Tabii Yılmaz amcacığım.
bu kendisi daha iyi bilir. Bütün ipleri ben onun eline verdim, vermeye çalışıyorum. Hep de öyle söyledim. Hep de öyledir. Sosyal medyada şunlarını yazıyor.
Ne yazmışlar?
Yani bir para konusu falan filan. Hatice'nin şu anda kendi parası 16 bin, 17 bin doları var.
Hı hı.
Nerede olduğunu kendisi biliyor. Artı 100 milyarlıkta çocuğunu altın biriktirdim. Hepsini biliyor. Hatice'nin bir kuruş parasını yemiş adam değilim.
Doğru mu?
Doğru.
Yani sen bugün çıkıp gidiyorum dediğinde senin kendi alın terin olan emeğinin karşılığı bir para var. Bu para, Yılmaz abi parayı daha iyi yönetmeyi bildiği için biriktirilip bir yerde mi?
Evet, bir yerde.
Kendisi koyuyor.
O sana mı ait?
Hep yerine kendi de koyuyor. Kendisi koyuyor. Beraber beraber gidiyoruz. Aldırıyorum.
Herkes seni şöyle mi suçladı? Hatice zaten çalışıyor, eve para getiriyor. Siz de bu kızın parasını yiyorsunuz.
Beraber, hayır benim param yeniyor. Bunu alıyorum, parasını çekiyoruz beraber.
Hı hı.
Yani ben pek fazla anlamam çekmeyi.
Hı hı.
Gidiyoruz döviz bürosuna.
Hı hı.
Oradan alıyoruz. Getirip yerine koyuyoruz.
Anladım. TL'yi aslında dövize çeviriyorsunuz.
Efendim?
TL'yi dövize çevirip birikim yapıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Hani ben her zaman şunu söyledim. Ben dedim yaşlandım.
Hı hı.
Bu evin dedim reisi sen olacaksın. Bu gemiyi dedim sen yürüteceksin. Bana dedim bir şey olursa 3 tane anahtarım var. Anahtarın yerini birisini o biliyor. Ben ölürsem dedim o anahtarı oradan kap, o malzemeyi imha et. Bir başkasını da dedim eline geçirme.
Doğru mu anlatıyor? Hı?
Doğru.
Yani söylediği her sözün altına imzanı atar mısın?
Atarım. Doğru çünkü.
Bunların hepsi doğru.
Her şeye yalan konuşmuş durum, buna hiç yalan konuşmadım.
Hep Hatice'yi koruyorsun.
Hatice'yi şimdi bak şöyle.
Hatice'yi korumandan kim rahatsız oluyor Yılmaz amca?
Vallahi rahatsız olanlar var. Eğer bunlar şimdi şöyle söyleyeyim. Hatice
Ne sorduğumu anladınız. Hatice'yi korumanızdan rahatsız olanlar var. Aile içerisinde.
vallahi pek bilmiyorum ama burnuma gelen kokular oluyor. Niye? Bana şunu diyorlar. Hani yakınım. Ya bunları tek başına bırak.
Hı hı.
Kendi evli, 2 tane evi var bunun.
Hı hı.
Ben kendi evime her zaman kaçarım yani. Ondan sonra bunlar bensiz durmuyorlar. İşte yüzü. Evden gideyim bir saat. Hatice arar, oğlu arar. Hatice arar, oğlu arar. Yani biz de benden ayrılmıyorlar, ayrılmadılar da. Akşamları ben yatmaya giderim. 7.30-8'de işte yüzü burada. Hani onlar çoluk çocuk beraber otursunlar diye. Saat 11, 11.30 gibi Işıklar söndü mü ben kalkarım. Oturma odasına gelirim, televizyon seyrederim. 1'e kadar tekrar gider yatarım. Yani ben bunları akşamları hep birine bırakıyorum. Zaten benim odamına bunu yani beni duymaları mümkün değil.
Yemeği falan sen mi yapıyorsun evde? Yemeklerini sen mi yapıyorsun?
Şimdi Hatice çalıştığı için 3 var diye.
Hı hı.
Mesela gece vardiyasından geldi 8'de, öyle söylüyorum ben sana.
Hı hı.
O gelene kadar çayın suyunu koyarım. Ama ben kahvaltı koymasını bilmem.
Hı hı.
Ama yemeğe gelince yemeğe yaparım.
Beceriklisin.
O da benim yaptığım yemeğe bayılır.
Evde herkes dedenin yemeklerini mi yiyor?
Çünkü bu üç, yani bir yumruk kadar Hatice,
Evet, çok seviyorum.
Hı hı.
yumruk kadar Hatice. Başında 3 tane erkek var.
Hı hı.
Buna yardım etmeyeceğine kime yardım edeceksin? Ben hep öyle söyledim, hep öyle yaptım.
Yani üç erkeğin aslında hayatını çeviren Hatice değil, onun yaşamını kolaylaştıran, ev içi emeğe de, o ev içi işlere de yardımcı olan kişiler var.
Yani 2 tane eve bakıyor. Ben öyle yaptım. Heh.
Hatice, dün bir şeyler konuştuk yayın sonrasında. Hülya Hanım da vardı orada. Seni aslında rahatsız eden kayınpederin değil.
İsmi geçmesin.
Geçmeyecek. Söz verdim sana. Kocan rahatsız ediyor mu?
Yok.
Huzursuz ediyor mu?
Yok.
Ya o evin içerisine girdiğinde şey deriz ya, darlanıyorum, bunalıyorum, bu evdekiler beni boğuyor. Seni o evin içerisinde boğan biri var mı?
Bazen oluyor. Dışarıdan.
Dışarıdan. Dışarıdan bir aşırı evin içine müdahale ettiğinde sen boğuluyorsun. Seni sürekli eleştiriyor. Sürekli yargılıyor. Doğru mu?
Aynen.
Siz biliyorsunuz bu kişinin kim olduğunu. O yargılayan kişi olmasa sen huzurlu olur musun?
Olurdu.
O kişiyi sustursak,
Susturamıyorum.
bence o kişi şu anda ne dediğimi biliyor.
Evet.
Şimdi Esra abla, o kişiyi de ben de biliyorum. Ama o kişi buna çok yardım ediyor. Ettiğini de biliyorum. Ama biraz da aşırı. Çünkü bir adama delisin, delisin derse 40 günde delirir gider. Bu çocuk haklı. Ben size bunu söyleyeyim yani. Haklı yönleri çok. Haksız yönleri de var. Ama haklı yönleri çok. Hep ona dedim ki, yani biz dedim evde 4 kişi yaşıyoruz. Bize dedim dışarıdan herhangi bir dedim bir şey olursa yavrum bana söyle. Ben cevabını veririm. Bu konuşuldu söyler, ses etmez hiç. Böyle durur. Ben de böyle olmasını istemiyorum ya. Atmaca gibi ol diyorum ya. Bir atmaca ol, atmaca. Bu ev senin, 2 tane evin var diyorum. Kendini ezdirmeyeceksin. Acık dilin çıksın. Acık dilin çıksın. Hep öyle istedim. İşte yüzü.
Senin böyle atmaca, cabbar, kendini savunan biri olmanı destekledi mi?
Yine de yani
Evet, çok destekledi.
Bu konuda şanslısın da. Bazıları piyondur çünkü başkalarının sözüyle hep hareket eder. Ve gelir oradaki aldığı tüm negatif enerjiyi sana yansıtır. Senin haksızlığa uğradı, senin haksız olduğunu bile bile ama yine de sen kendini savun diyor.
Ama savunamıyorum.
İşte ben ona kızıyorum. Kendini savun diyorum az ya.
Savunamıyorum işte.
Kaçabildin mi? Kaçtın.
Kaçtım.
Tehlikenin ortasında yalnız yürüdün mü?
Yürüdüm.
Bunu da yapabilirsin. Şimdi ne yapmak istiyorsun?
Kendisinden çok özür diliyorum ama dönemem eve gerçekten.
Yavrucuğum ben senin arkandayım.
Dönsem de aynı şey olacak yine baba. Ne olursa.
Yavrum ben seni hiç bırakmam da. Hiç. Garantili bir çocuksun. Hele bundan sonra her zaman arkandayım. Hangi evde oturmak istiyorsan o eve otur. Kafanı hiç şeye tıkma. Sen bu kadar şeyini böyle elin tersine itme benim yavrum. Yazık. Bu kadar çalıştın. Bu kadar emek verdin. Ev aldın. Araba aldık. Hep beraber aldık bunu. Ben sana ne dedim? Bu iki ev senin. Altımdaki araba da senin dedim.
Ama onu arabaları, evleri bana bırakmayacaklar. Biliyorum ben. Bunu
Hayır hayır bir dakika, kim bırakmayacak mı sana bunu?
biliyorum ben.
Yavrum senin oğlun bak 17, 16, 17 yaşına geldi. Ben senin o çocuk yaşı dolduğu zaman sizin ikinizin üstüne vereceğim bunu. Oğluma da vermeyeceğim. Buna Esra ablanın yanında sana söz veriyorum.
İşlemleri de ben canlı yayında yaparım.
Söz veriyorum Esra abla. Yeter ki evine, barkına, çocuğuna sahip çıksın.
1 Eylül 2023, 18'ine ne zaman giriyor?
Ama
16 mı, 17 mi?
16 yaşında.
16. 2 yılımız var.
bu kadar ama gelininize güveniyorsanız
Allah nasip etsin.
Bir çocuğunu sakın yetim bırakma.
ve bak Yılmaz amcacığım bu kadar güveniyorsanız ve gerçekten de hayır emeğin kaynağı o evin kaynağı arabanın kaynağı buysa onu en azından bak var kılabilmek için.
Ben güveniyorum.
Hatice diyor ki konuşurken dikkat ettiniz mi? Esra Hanım soruyor biraz iyiyim. Biraz korkmuştum. Hatice hiç tam değil. Bırakın Hatice kendini ifade etsin.
Ben onu demeye çalışıyorum.
Bilsin ki bak sen diyorsun ya siz çok iyi niyetli bir insansınız. Ama ölüm hak miras helal. Vefatınız halinde bütün çocuklarınız yasal miras.
Şimdi benim ablam.
Bu mücadele edemez. Yasal anlamda mirasla ilgili bir şey söylemiyorum. Ama emek bunun emeği ise Yazılı olarak da Hatice'nin arabası olsun. Bilsin ki o onundur. Yani ama biliyor mu, yasal anlamda yok ki.
Biliyor, biliyor, evet, evet. Evet.
Zaten ağzı var, dili yok.
Ama ben bir söz vermişim. Ben sözümün arkasında durmam, dururum.
Söz uçar. Yılmaz amcacığım, siz niyet iyi ya.
Evet, sözümü de tutacağımı o bilir.
Hah. Yani görsün bunu.
Sorun kendisine. Eğer tutar mıyım, tutmaz mıyım? Söyle.
Sizden yana bir şey yok ki. Sizden yana bir şüphesi yok ki onun. Sizinle ilgili bir problemi de yok.
Onun evine kimseyi daha karıştırtmam.
17 gün yürüyen bir kadın, sokaklarda yürüyen bir kadın, evine de dönmek istemiyorsa problem, yangın çok büyük değil mi?
Şimdi evinde eğer bende rahatsızlığı varsa, kocasından rahatsızlığı varsa, rahatsızlığı varsa
İşte sorun orada, keşke sizle ilgili olsaydı. Evin dışındaki insanların susması lazım.
ben onları sustururum. Size burada söz veriyorum Esra abla. Ben onları sustururum. Benim çocuğumu
Bu söze benim güvenip güvenmememden ziyade Hatice'nin buna güvenmesi ve inanması gerekiyor.
ben sana söz veriyorum.
Değil mi?
Bana inanacağını canı yürekten biliyorum. Çünkü ben ona hiç yalan söylemedim, yalan da konuşmam.
Yani o gece gitmenin sebebi o kişi, o eve dönmek istememenin sebebi de o kişi. O kişi aynı şekilde devam ederse sizin evinizdeki huzursuzluk devam eder.
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey daha müsaade etmem. Hem de o evden öbür eve taşıyacağım bunları.